Ardahan turumuz devam ediyor sevgili seyircilerimiz. Eski adıyla Zinzal, yeni adıyla Ardahan'a bağlı Güvenocak köyündeyiz ki davul zurna bu mevsim hani ne kutlaması acaba? Düğün bu soğukta. Hadi. Ana. Sanıyorum güreş müsabakaları var, onun şenliği. Durun, kavga etmeyin, durun. Durun, durun, kavga etmeyin, ayrılın. Ayrılın. Ayrılın, ayrılın. Bir öpüşün, ne yapıyorsunuz böyle şey genç adamlarsınız ya. İlla biri güreş tutacaksa o da. Ahmet Taşçıların yetiştirdiği. Ule, ule. Ya bu güreş şenliği mi dayı?
Güreş, güreş bu.
Bu kışın ortasında kıyafetle ne güreşi bu dayım ya?
Düğün güreşidir bu. O, memur bey.
Memur bey.
<laughs> Evet.
Me Öyle mi görünüyorum uzaktan? Ehliyet ruhsat rica edeyim.
Evet.
Düğün kimin düğünü?
Düğün benim kızımın düğünü.
Kızınızın.
Evet.
Siz kız babasısınız. Damat kimdi?
Damat ablamın oğlu.
Ablanın oğlu mu?
Evet.
Çok aramışım be damadı.
Öyle mi?
Jasmin Bey be. Hadi. Gel bakkal gel. Ya yürüyen bakkal. Hacı emmi nasılsın?
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İsmini bağışlar mısın?
Ağa kişi kara.
Buyur.
Kara, ağa kişi kara.
Ağa kişi kara.
Kara. Evet.
Bir ağalık var mı da ağa?
Var tabii canım, var. Olmasa olur mu?
Yoksa köyün sahibi sen misin?
Yok, ben değilim de yani var ağalık.
Atın nerede? Maraban nerede?
A, evde.
Maraba hanım mı oluyor?
<laughs> Merhaba hanımdır, evet.
Başka maraba bulamadın mı?
Yok. Kara.
Bu nedir ee, kara ağam?
Bu şah.
Bu çocuk şah mı?
O şah değil, çocuk şah değil, o şahtır.
Bu şah.
Ha, o meyve şahtır.
Meyve şah.
Ha, meyve şah.
Nedir bunu niye dolaştırırsınız?
Biz bunu bir ihtişam yapıyoruz.
İhtişam.
Ha, ihtişam yapıyoruz. Enene usulümüzdü. Eskiden bir hafta biz düğün yapardık. Altı gün. Üç kız evinde, üç oğlan evinde. Şimdi bir güne indirdiler.
İyi etmişler. Bu çocuğa yazık ya. Ya yazık buna.
Yazık değil, yazık değil, hiçbir şey etmez. Onun mükafatı var.
Ne diyorsun?
Tabii onu oradan kaldırarken ona mükafat vereceklerindi.
Canım senin görevin bitti.
Vermem.
Bırak!
Vermem.
Bak inat etme.
Yok, asla olmaz.
İnat etme, bırak şunu, işin ucunda mükafat varmış.
Olmaz. Sabahtan beri.
Bırakma güreşçiler!
Olmaz.
Müdahale edin!
Olmaz.
Müdahale edin güreşçiler!
Yok.
Mükafatı paylaşırız. Ver ulan! Vallahi sağlammış.
Sağ ol.
Yani şahı taşıyan vermez mi kimseye?
Yok, vermez. O yerine yetirecek, o şahı götürüp oğlanın evine teslim edecek.
Niye bu taşıyor? Bu arkadaş niye taşımıyor? Bu dayım niye taşımıyor?
Onu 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 gösterip de kız onu deyip ki bu taşısın. Yegenimdi, dayımdı, kimse.
Gelin hanım mı belirler bunu?
E, tabi gelin hanım diyer onu.
Gelin hanımla bir... Yani böyle dolaşır bu.
E, dolaşır, gelir oğlan evine indirer bunu. Kız oğlan.
Aslında pratik bir şey. Acıkan da gelir buradan.
Yok, öyle şey yoktu.
Onun yengesi var, yenge bozacak onu. Gelinle e, o, bey bozacak, beyler bozacak.
Ananevi bir yanda, gelenek bir yanda, açlık bir yanda. Ne yapalım?
Artık buraya geçmez açlık.
Geçmiyor mu?
Yok geçmez.
Peki ihtişam yapıyorsun. Koyun taşısanız daha iyi değil mi? Pişmiş koyun her geçen bir parça alsa, hayır dua etsin.
Yok olmaz. Koyunun da yeri var. Koyunu da sürfa düzelderik, donadarık, çağırarıq milleti, komşuluğu hep orada yerler.
Peki. Koçum benim. Ey koçum benim. Üşümüyor mu?
Üşüyoruz burada, donduk.
Dondun değil mi?
Donduk vallahi.
Öyle delikanlılık yapmanın bedava alemi yok. Hava hakikaten soğuk. Hafiften donuyorsun. İsmin?
İsmim Sedat. Sedat.
Sedat.
Sedat.
Gelin hanım sizin isminiz efendim?
Seyhan.
Seyhan. Siz akrabasınız.
Akrabayız.
Sizin e, kayınpederiniz aynı zamanda dayısı oluyor.
Dayım oğlu.
Sizin anneniz gelin hanımın görümcesi mi oluyor?
Teyzesi.
Teyzesi mi oluyor?
Hala.
Karar ver.
Halası oluyor.
Yavrum, kızım, sen kaynananın ne olduğunu, gelin konuşmaz mı?
Konuşmaz gelin.
Niye konuşma? Uğursuzluk mu getirir?
Hayır.
Niye konuşmuyor? Dili, dilin var mı? Türkçe biliyor mu? Biliyor. Niye konuşmuyorsun? Niye konuşmuyor?
Peşke istiyor, hediye istiyor.
Hediye istiyor. Allah Allah. Allah'tan bu tür durumlar için tedarikliyiz. Buyurun arkadaşlar, bir çalın hele, bir hediye veriyoruz ya. Oğlum davulcu çalacak, kendi harçlığını alacak. Ne adamı çekiyorsun bedava? Hediye deyince sen de geldin. Yemezler. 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 Vay be. Vay be. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Hiç yanaşma. Hiç hiç. Onu bırak bırak bırak. Yürü önümde bırak onu. Geç. Geçeceksin onu. Tamam tamam. Teşekkür, teşekkür ederiz. Canım teşekkür ederiz. Ya, sağ olasın. Annem olsa yok. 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 Al, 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 tamam. Gelin hanım, e, açıldı mı efendim? Diliniz çözüldü mü?
Biraz.
Nasıl biraz? Ne yapacağız? Beşi bir yerde mi takacaktık bir de?
İyi olur.
Ve iyi olur tabii. Peki bu kadar terane, bu kadar şey, memnun musun hayatından?
Memnunuz. Ama biraz Gelin hanıma dedik kaçalım, kaçmadı. Bu, bu durumlar geldi başımıza.
Kaçsaydın ne bu kravatı giyecektin, ne bu böyle donacaktın, ne de arkadaki arkadaşın boynu böyle simitçiler gibi kalacaktı.
Bu çileyi çekmeyecek.
Bu, bu çile olmayacak diye.
Olmayacak.
Çile mi bu?
Çile.
Canım kaçtığın zaman bir şey de yok. Ne çeyiz var, ne takı var, ne bir şey var. Bir de gönül kırıklığı var. Ondan sonra uğraş ki bebek olsun, adını Barış koy, git aileyle barışmaya çalış. Böylesi daha iyi. Kaçmayın be. Ne ayrıca kimi kaçırıyorsun? Halanın kızını mı kaçıracaksın?
Nişanlıyken kaçalım dedim de kaç.
Bir de hazır nişanlanmışsın, daha niye kaçıyorsun? Hani kızı istersin vermezler, kaçırırsın. Hadi o da yanlış da. Veriyorlar, herkes mutlu memnun. Daha neyine kaçırıyorsun ya?
Görüyorsun soğukta çile çekiyoruz biraz.
E çekeceksin anam, çekeceksin. Ondan sonra keyfini süreceksin ömrü billah. Çay getir diyeceksin, çay getirecek yani. Mes mesele budur yani. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi gelin hanımın evine gidiyoruz. Kız evine.
Gelin hanımın evine.
Kız evine, evet.
Dona dona.
Evet, dona.
Ne canım? Peşkeş, peşkeş diye bir adet varmış bir de buralarda. Neredesin Casim abi? Gel hele gel. Pe- peşkeş dedikleri bir şey varmış bir de. O nedir?
Evet. O da bir bahşiş.
Onu kim alıyor?
Onu da bu adam taşıyan adam alır.
Bak o alacak, o uşağı taşıyor.
Peşkeşi bu alıyor bilmem ne bütün başları. Biz biz almıyor mu? Başka kimse almıyor mu?
Başka kimseye bir şey vermezler burada.
Pe peşkeş çek çekiyoruz buna yani. Bahşişi buna peşkeş çekeceğiz.
Bahşiş burası beş, bahşiş çekeceğiz.
Sen ne ballı adammışsın be. Ne ne ballı adammışsın sen be.
Çekecek o
Soyadı?
Ballıkaya.
Ya adam doğduğunda zaten ballı doğmuş. Şimdi sizin eve mi gidiyoruz?
Evet.
Sonra
Sonra orada düğünümüz devam edecek.
yemek pişiyor mu yemek?
Yemek, yemek pişiyor. Yemek geleneklerimiz var.
Ev nerede?
Evimiz iki yüz metre ileride.
İleride.
iki yüz metre ileride, sağda solda.
Evet. Sağda, solda.
Ben koklaya koklaya gidiyorum yemeğe. Siz bakın neşenize, buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.